Aralık ayında proje alımı ihalesine çıkacak olan Zafer Kalkınma Ajansı'nın 2010 proje destek teknikleri bilgilendirme toplantıları başladı. Proje uzmanı Gülzar Çatali, bölgenin proje yazım kapasitesini artırmak istediklerini söyledi.
Ön koşulları projeye dahil edebilmemiz için
Zafer Kalkınma Ajansı Aralık ayı içerisinde proje alım ihalesine başlayacak. Bu kapsamda Afyon Ticaret ve Sanayi Odası'nın katkılarıyla teknik destek faaliyetleri başladı. Zafer Kalkınma Ajansı tarafından görevlendirilen proje uzmanı Güzel Çatali, aralarında sivil toplum örgütleri, belediyeler ve organize sanayi çalışanlarıyla ATSO çalışanlarının da bulunduğu ekiplere teknik destek bilgisi verecek.
çalışmalar, ön araştırmalar, örneğin bölgedeki kadın girişimcilerin eksikliklerinin belirlenmesi, bunlar ön koşul olarak yazılabilir o tarz bir projede.
Devlet Planlama Teşkilatı koordinasyonunda gerçekleştirilen teknik destek bilgilendirilmesi 9 gün boyunca devam edecek.
Ya bizim kendi projemiz için söylüyorum. 19 tonu kapasitenizin 19 ton olarak göstermek.
Afyon Ticaret ve Sanayi Odası toplantı salonunda gerçekleştirilen bilgilendirme toplantısı hakkında uzman Güzel Çatali, Kanal 3 Haber'e bilgi verdi.
Zafer Kalkınma Ajansı'nın 2010 Teknik Destek Programı kapsamında biz bu faaliyeti gerçekleştiriyoruz.
Çatali, bölgenin proje yazımı kapasitesini artırmayı hedeflediklerini söyledi.
RPT koordinasyonunda gerçekleştirilen bir faaliyet. Bölgenin proje yazım kapasitesini artırmayı hedefliyoruz. Bunun için proje yönetim döngüsü eğitimleri, teknik teklif, finansal teklif hazırlama bölümlerini işliyoruz. Aynı zamanda da mevcut fon kaynakları hakkında detaylı bilgilendirme yapacağız.
Isparta.